Kanka hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Kevser.
Hikaye nedir kanka?
Cebimde kuruş para yok.
Şu an var mı?
<laughs> Şu an çok şükür. <laughs> 2019 senesi olması lazım. Kuruş para yok, yurtta kalıyordum. Amcamın kızı kuzenim. Aşırı böyle haşır neşiriz. Kalktı bu Mersin'den yanıma geldi. Neyine güvenip geliyorsa, ben neyime güvenip çağırıyorsam artık onu. Sonra geldi işte akşam dışarı çıktık, eğlendik falan filan ama yani parasızken eğleniyoruz. Ondan sonra bunda maaşı yatacak ama onu bekliyoruz. Hani yatsın da artık bir şeyler yapalım diye. Yiyelim diye bekliyoruz. Ama o kadar şey yapmışız ki yapacak bir şey de kalmadı artık. Son günün son saati falan parası yattı. Yapacak bir şey kalmadı zaten. Parasızken her şey yaptık. Para geldi, hiçbir şey yapamadık. Ondan sonra çok yağmurlu, güneşli bir gündü. Akşamda bir de yağmura tutulduk. Yani hayatımız bir anda mahvolmuştu. Çok güzel giderken bir anda mahvolmuştu.